Üniversite öğrencisi Ayşe Tokyaz, hatırlayacaksınız, o acı hikayeyi aktarmıştık. En son gittiği evde katledilmiş, bir valizin içinde yol kenarına terk edilmişti. Onu öldüren iddiaya göre eski bir polisti ve o davanın bugün ilk duruşması vardı. Zanlı duruşma sırasında Ayşe Tokyaz'ın kız kardeşinin yüzüne uzun uzun bakınca salon karıştı.
Katledilip bir bavul içinde yol kenarına terk edildi. O korkunç cinayetin ilk duruşmasında zanlı Ayşe'nin kız kardeşine bakınca salon karıştı. Üniversite öğrencisi Ayşe Tokyaz Temmuz ayında en son polislikten atılmış Cemil Koç'un evindeydi. Sonra da bir daha onu gören olmadı.
Yurda döndüm. Ayşe'yi arıyorum. Ayşe açmıyor.
Çünkü Ayşe katledilmiş, sonra da cansız bedeni bir valizle o evden çıkarılarak yol kenarına bırakılmıştı.
Ama hakkımı helal etmediğim birkaç insan var yani.
Hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenen eski polis Cemil Koç ve suç ortakları bugün ilk kez hakim karşısına çıktı.
Neden öldürdün?
Duruşma sırasında zanlı Cemil Koç, Ayşe'nin kız kardeşi Esra Tokyaz'a uzun uzun bakınca genç kız tepki gösterdi, ardından da salon karıştı. Cemil Koç savunmasında ise cesedi bavula ben koydum ama öldürmedim, kanıtlarla açıklayacağım deyince salon yine karıştı. Koç duruşma salonundan çıkarılırken duruşma yarın ertelendi.